Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sardunya çiçeklerimizin bakımlarını nasıl yaptığımızdan bahsetmek istiyorum. Öncelikle kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Burada pembe olan, pembenin tonlarında sardunyam var. Şu şekilde göstereyim size. Şurada da kırmızı sardunyam var. Biz burada da beyaz sardunyam var. Biz bunları kırmızı ve beyazı aynı saksıya ektik, karıştırdık. Hemen balkonumdaki sardunyalarımı da göstereceğim. Burada da balkonumda yetiştirdiklerim var. Burada kırmızı renkli sardunyam var. Burada da yine aynı şekilde mor renk, biraz önce gösterdiğim sardunyanın aynı türünden. Burada da çift renkli açan sardunyam var. Biz sardunyalara aydınlık, güneş alan ortamda ve havadar olan ortamda bulunduruyoruz. Özellikle havadar ve aydınlık olması çok önemli sardunyalar için. Balkonunuzda, bahçenizde yetiştirebilirsiniz. Eğer ev içerisinde de, iç mekanda da yetiştirmek istiyorsanız sardunya çiçeğinizi yine yetiştirebilirsiniz. Ama iç mekanda yetiştirirken de saydığım gibi aydınlık ve havadar, güneş alan bir ortamda bulunması gerekiyor. Eğer çok sıcak olan bölgede yaşıyorsanız o zaman çiçeğinizin strese girmemesi için biraz serin bir ortama çiçeğinizi alabilirsiniz. Ama normal sıcaklıklar çiçeğinize zarar vermez. Toprak olarak da geçirgen bahçe toprağı kullanıyoruz. Ama isterseniz e, hazır torfla kullanabilirsiniz veya hazır torfla bahçe toprağını karıştırarak da kullanabilirsiniz. Biz bitki besinleri kullanmıyoruz ama dilerseniz o bitki besinlerini kullanabilirsiniz. Üstünde e, ne kadar nasıl kullanabileceğinizin ölçüleri yazar bitki besinlerinde. İsterseniz çiçeklerinize takviye yapabilirsiniz. Sardunyaların sulamasını toprakları kurudukları zaman sulamasını yapıyoruz. Ee, fazla sulamamamız gerekiyor. Yani toprağı kurudukça sulamasını yapmamız gerekiyor. Eğer toprağı kurumadıkça sürekli sulama yaparsanız bu kök çürümesine sebep olur. Bazen e, biraz sıcakların olduğu dönemde mesela üst kısmı toprağın e, kuruyor ama e, iç kısmı nemli kalıyor. Onda da parmağınızla mutlaka e, yani şu şekilde iç kısmına doğru biraz kontrol edin. Eğer iç kısmı nemliyse sulamasını yapmayın. İç kısmı da kuruduğu zaman sulamasını yapın. Ee, şuna da değineyim. Mesela şu çiçeği solmuş sardunyamın. Bu solan yerlerini e, şuradan hemen kopartacağım. Şu şekilde bu sap kısımlarından e, kopartırsanız enerjisini boş yere e, bu kurumuş çiçeklere harcamamış olur. Aynı şekilde bu yapraklar için de geçerli. Mesela e, solmuş yaprak Yani diyelim ki bu yaprağı solmuşsa hemen şu yaprak kısmından kopartın. Ya hem temizliğini yapmış olursunuz hem de çiçeğinizin boş yere kurumuş olan e, çiçeklerine ve yapraklarına enerjisini harcamamış olur. Tamamen böyle çiçeklerine harcar enerjisini. Kışın ise e, soğuktan korumasını yapıyoruz biz. E, ama direkt bahçeye ekenler de var. Sardunya çiçeklerine kışın korumasını gerçekleştirmiyorlar. Benim mesela anneannem kışın koruma yapmıyordu çiçeğine. Ama bu sene çok fazla şiddetli soğuk geçtiği için maalesef çiçeğini kaybetti. E, çiçeği kurudu. Yani aşırı soğuklar olduğunda sardunya çiçeklerinize koruma yapabilirsiniz. Biz devamlı her kış çiçeklerimizi soğuktan koruyoruz. Budamasını ise sonbahar ayında yapıyoruz. Ama illa budama yapmak zorunda değilsiniz. Budama yapacağınız zaman da e, istemediğiniz dallar olur, kurumuş dallar olur, kötü bulduğunuz ya da çok e, yana doğru gitmiş dallar olur. Onları kesebilirsiniz. Biz mesela e, geçen sene şurada göstereyim size. Şuradan kesmişiz. Ve yan tarafından şöyle görüldüğü gibi e, dal varmış. Bu şekilde istemediğimiz yerlerden keserek budamasını gerçekleştiriyoruz. Budadığınız kısımları da e, hemen direkt toprağa kese, e, direkt toprağa e, dikerek çoğaltımını gerçekleştirebilirsiniz. Çoğaltımını ise şöyle göstereyim hemen size. Şu dal hemen şuradan e, kesip bunu direkt toprağa e, ekerek çoğaltımını yapabilirsiniz. Şu şekilde şuralardan. Çoğaltma ise e, en ideal aylar ilkbahar ve sonbahar ayları sardunya çiçeklerinin çoğaltımını için. E, sardunyalarımız çok yıllıktır. E, dört mevsimde açar ama en fazla çiçeklendiği dönem ilkbahar ayları. Kışın da çiçekleniyor ama tabii ki bu zamanlar gibi çok fazla çiçekleri olmuyor. Şöyle burada mesela benim sardunyam e, susamış. Toprağını göstereyim. Hemen mesela şöyle parmağımla kontrol ediyorum. Bakıyorum içinde nemlilik hissetmiyorum. Susadığını bu şekilde anlıyorum. Bunun sulamasını yapacağım. Şuradaki sardunyam ise görüldüğü gibi toprağı nemli. Buna hiç dokunmuyorum. Sardunya bakımı hakkında anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.